Tamam başlayabilirsin.
Şu anda yapmış olduğumuz av barbuna. Kullandığımız yem ise kurt. Kurtu kancaya güzel yedirmemiz lazım. Di- Diğer türlü kanca görünürse barbun onu fark ediyor ve yemi almıyor.
Vurun mu atar? Ha?
Ama bir taksana İsmail.
Bunu atarken
Zili zili.
bu şekilde bayağı bir atıyoruz ve
Hatta takarız ona da.
Ha böyle tak onu ya da.
bunun üzerine oltayı yatırarak
Adına da takarız da.
Ha
Olta yap olta.
bekliyoruz.
iyi tamam abi tutsun.
Abi parazit etmeyin de araya.
Fark eden bir şey yok. Duyuluyor. Hepsi duyulur bu ya. Çekileyim mi yoksa?
Balığın tuttuğunu da oltamızın tepesinde bir zil var. Zile bakarak ses çıkarıyor. O tabii onu belli ediyor.
Tak ya bak.
Arkadaşlar
Evet. Şekil ada görüldüğü gibi. Zingili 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 zingili.
Size oltalarını gösterebilirsin. Oltaya var. Oltalara var.
Bak şimdi zili takaya hali. Ali sen oltalara götür hazırlandan sonra. Asa uzman ekip işte. Üç tane uzman ekip var buraya.
Bu zamanda çıkan balık barbun, sargan, izmarit. Az evvel tuttuğumuz izmarit mesela. O ekstradan çıkmış bir balıktır. Normalde biz barbunu attık. Yani. İzmarit Genelde postunu sayarlar ama ben postunu saymam usta.